Lut Gölü, dünyanın en dikkat çekici ve ilginç göllerinden biridir. Lut Gölü, %33'lük tuzlu su oranıyla canlı yaşamına elverişsiz bir göldür ve dünyanın en alçak noktasında bulunması gibi özellikleriyle de oldukça ilginç bir doğal yapıya sahiptir. İsminin Hz. Lut peygamberden aldığı söylenmektedir. Lut kavminin yaşadığı Sodom ve Gomorra şehirlerinin bu bölgede olduğuna inanılır. Kur'an-ı Kerim'de Araf ve Hicr surelerinde bu kavimle ilgili bilgiler verilmektedir. Eski zamanlarda bu gölün yakınında Sodom, Gomorra isminde şehir bulunmaktaymış. Lut Gölü kavmi olarak bilinen bu kavim, Araf ve Ankebut surelerinde yazıldığı üzere zenginlik ve kendini bilmezlikler sonucunda sapkın ilişkiler içine girdiklerinden helak edilmişler. Kendilerine gönderilen peygamberlere inanmamaları sonucunda Allah bu bölgeyi sular altında bırakmıştır. Bu şekilde şehir suların altında kalmıştır. Son yıllarda yapılan araştırmalarda bu gölün altında bir şehir olduğuna dair bulgular elde edilmiştir. Lut Gölü, Afrika kıtasında Ürdün ve Batı Şeria arasındaki İsrail topraklarında yer almaktadır. Orta Doğu'nun merkezinde yer alan Lut Gölü, Orta Doğu'nun en çok turist çeken doğal güzellikleri arasındadır. Tektonik hareketler sonucunda oluşan Lut Gölü'nün %33'ü tuzdur. Bu sebepten dolayı dünyanın en tuzlu gölüdür. Bilim adamlarının yaptığı araştırmalara göre ortam çok fazla kükürtle kaplı olduğundan gölde hiçbir canlı yaşayamıyor. Bu sebepten bir diğer adı da Ölü Deniz olarak geçmektedir. Fakat Lut Gölü mineraller açısından çok zengindir. Lut Gölü aynı zamanda yeryüzünün en alçak yeridir. Deniz seviyesinin 421 metre altındadır. Lut Gölü'ne girdiğinizde su boyunuzu bile geçmeyecektir. Suyun içinde hiçbir şey yapmadan uzandığınızda tuzlu su sizi batmadan suda asılı tutacaktır. O yüzden yüzme öğrenmek isteyenler için harika bir yerdir. Birçok kozmetik firması ise bu gölde yer alan çamuru kullanarak ürünler üretmektedirler.